Kayseri'den sevgiler selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayız. Elimizde bulunan şişe kuzuyu sattık arkadaşlar. Adaklık isteyen oldu, ona verdik. Yerine bir tane gebe koyun getirdim. Bakın arkadaşlar. Mardalı da bu şekilde koyunun. Çok fazla bir süresi kalmamış. Üzüm bağından şöyle görmüş olduğunuz gibi üzüm kestim koyuna. Önünde yonca, üzüm. Muazzam şekilde besliyoruz arkadaşlar koyunumuzu. Bir tane tek koyun var elimizde. Bu da gebe dediğim gibi. Allah izin verirse koyun alımlarına devam edeceğiz. Arkadaşımıza verdiğimiz adaklığın parasını alamadık. Maaşta vereceğini söyledi. Yabancı değil. Maaşta oradan aldığımız paranın üzerine de koyarak iki tane daha gebe koyun buldum. Bu koyunun biraz yaşı var. Bunu 1500 TL'ye aldım arkadaşlar. Ama gelecek olan koyunlar ikişer bin liradan gelecek arkadaşlar. İki tane öyle koyun alacağız. Bir tane de yanı kuzulu koyun var. Allah nasip ederse umduğumuz gibi olursa onu da alacağız. Diğer koyunlarımız da köyde kotsadı. Kötü bir haberim var bu zaman. Romanov gebe koyunumuz vardı arkadaşlar. O da öldü. 2,5 hamileydi. 2,5 aylık hamileydi. Karnında ikiz kuzusuyla beraber öldü arkadaşlar. Buna üzüldük. Romanov koyun kangaldan kotsamış. Geçen sene güzel iki tane dişi kuzu vermişti. Ne olduğunu ne ettiğini anlamadık. Yüzü kırıştığını söyledi dayım. Davarı o yayıyor. Yüzü kırıştı, yemez oldu dedi. 10 gün falan sürdü. İğne ilaç tedavisi, ciğer ağrısı, hapı, her şeyini denedik ama yaşatamadık. O kısmetten çıkmış. Tekrardan Romanov koyun alacağız arkadaşlar. 2-3 tane. Ama şimdi alamam. Romanov'un orijinal Romanov'dan gebe olmasını istemiyorum arkadaşlar. Boş bir Romanov koyun alırsak o da olabilir. Ile de France koyunu buldum. 3 milyar istediler gebe. 2,5'a anlaştık. Ama Ile de France'da orijinal bir Ile de France'la çekilmiş. Onun kuzularını aldıktan sonra projemiz devam edecek. Ile de France'a kangal koyunu. Ile de France'dan eğer erkek kuzu çıkarsa da Romanov dişi kuzularımıza da onun koçundan veya Romanova kangal devam edeceğiz bir şekilde. Güzel ari bir ırk kendimizce oluşturmaya çalışıyoruz. Takip edenler bilir. Fatih diye bir yorum yapan arkadaşım var. Ona da buradan sevgiler selamlar olsun. Arkadaşımız bizi takip ediyor, izliyor. Romanovları özellikle takip ediyor. Romanov kuzuların gelişimleri falan çok güzel. Yani bu koyun kadar oldular arkadaşlar. Romanov olan Kangal'dan eşleşmişti onlar. Onların annesi öldü. Kendileri kaldı elimizde. Dişi kuzularımız geçen sene hep dişiydi. Onlar var. Bir tane erkek kuzum var. Siyah koyundan takip edenler bilir olan bir erkek kuzumuz var. O da maşallahı var. O tam bir koç vasfı taşıyan bir kuzu.
Eğer kısmet olursa dediğim gibi bu ara tekrardan alımları çoğaltacağız. Yakın zamanda da hayvana et artışı bekleyin arkadaşlar kesimlerde. Büyük başta ve küçük başta gelecek. Büyük bir firmanın ustabaşılığını yapan bir arkadaşım var. <clears throat> Hiç korkmadan erkek kuzu topla dedi bana ama şu an öyle bir durum imkan yok. Biliyorsunuz malum biz haftalıklı aylıklı çalışan insanlarız. Elimize geçen parayla da bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Koca koyun almamdaki sebep yani bu koyun bir kuzu daha verir. Belki iki kuzu verir ama koca koyun almamdaki sebep arkadaşlar kuzuya malum çok iyi bakar. Sütlü olur, sütü verimli olur. Koca koyun güzel koçlu kuzu büyütür. Ya bunun Allah nasip eder de bir dişi veya erkek kuzusunu alsak bile bizim için güzel bir kar olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasnağını yapmış durumda şu anda. Memesini de indirmiş durumda. Memeyi topladıktan sonra Allah nasip ederse bunun da bir ay içerisinde kuzusunu bekliyorum arkadaşlar. Nasip olursa eğer. Burada şu an tek bir koyun için yetecek yemimiz fazlasıyla var. İçerisinde gördüğünüz gibi yonca var. Ayrıca de üzüm verdim. Arka tarafta da komşumuz elmaların kötü olanlarını atıyor. Onları da doğrayıp koyunumuza yediriyoruz arkadaşlar. Koyun gebe olduğundan dolayı bu şekilde hayvancılığa devam etmeye çalışıyoruz. Sayıyı gene de iyi arttırdık arkadaşlar. Bir tane şişe koyunum vardı. 3 partide üçlü almıştım. Onun bir tanesi deli oldu, değiştik. Bir tanesi öldü yine. Ölmeden kesildi de. Bir tane de Romanov koyunumuz öldü. Bu sene iki koyundan zayiat verdik. Sağlık olsun. Yerine bir tane aldık. 2-3 tane daha koyup bu sene anaç sayısını, yalnızca anaç sayısını 20-25 civarına tamamlamayı düşünüyorum. Bu da 10-15 koyun daha almamız demek arkadaşlar. O şekilde olursa yani toplamda koyun kuzu karışık bu sene 50 tane yapabilirsek benim için çok büyük bir gelişim olur arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda da bu sene Allah nasip ederse yer tutacağım. Çadır kiralayacağım, yer kiralayacağım arkadaşlar. Kurbanlık olacak koyunlar, yani bu koyunlar falan ıstarkaya çıkacak koyunları elimizden o şekilde kurbanda değerlendireceğiz. Uygun vereceğim. Mesela bunları 1800'e 2000'e bu sene kurbanda verirsem benim için hem bir kuzusunu almış olurum hem de bu koyunun da değerinde tekrardan gitmiş olur. Yani şöyle düşünecek olursanız karlı mı, esasında çok da karlı değil ama yapacak da bir şey yok. Hayvan sayısı iyi hayvan alacağım zaman 3000 lira, 3250 lira, 3,5 milyar lira şişe kangal koyunlardan bahsediyorum. Biz de ona güç yetirip alamayız. 10 tane alsan 30-35 milyar para yapıyor. Bu sefer de biz dediğim gibi hani şu koyunun kuzusu kötü bir kuzu olmaz. Dişi veya erkek olsa. Bu şekilde değerlendirmek istiyorum.
Yani uygun alıyoruz. Kuzusundan faydalanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi Romanov'un ölümü, hele hele gebe olarak ölümü beni biraz üzdü arkadaşlar ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Allah'tan geldi. Diyecek hiçbir şey yok. Biz iğne ilaç tedavisini sonuna kadar devam ettirdik. Ama malum hayvancılık, canlı hayvan bu şekilde oluyor. Olması isteriz tabii ama oluyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Biz bu koyunu aldık. 3-4 gün oldu. Belki de bir hafta oldu bu koyunu alalı. Yani tekrardan alımlar devam edecek. Alımlar oldukça videolarımızı devam ettirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.